Yeni bir video daha hoş geldiniz arkadaşlar. Fark ettiğiniz üzere bu videoyu telefonu çevirmeden dik olarak izleyebiliyorsunuz. Şunu fark ettim, kanalı izleyenlerin büyük bir çoğunluğu mobilden izliyor kanalı. Mobilden izleyen arkadaşların da YouTube'daki videoları aslında böyle sağa çevir sola çevir uğraşması gerekiyor. Döndürme kilidini aç falan. O yüzden bu videoyu sizlere pilot bölüm olarak dik olarak hazırladım. Belki ilerleyen dönemlerde bir motovlog da hazırlarım. Onu da dik olarak izleyebilirsiniz YouTube'dan. Bu video pilot video olsun dedik. Bu videoda da sol tarafımda bulunan Kaan Elektronik mağazasındayız. Bu mağazayı ziyaret edeceğiz. Bu mağazadan aksiyon kameralarım için birçok aparat alacağım. Bayağıdır da Kaan Elektronik mağazasına gelmiyorduk. Hangi aparatları alacağım? Aslında birçok kişiden gelen soruların yanıtını vereceğiz bu videoda. İşte kaska aksiyon kamerası nasıl takılır, motosikletin gidonuna nasıl takılır? Birçok sorunun cevabını bu videoda veriyor olacağız arkadaşlar. Şimdi isterseniz geçelim mağazanın içerisine. Bakalım hangi aksiyon kamerasına hangi aksesuarlar varmış. Şimdi geldik, Kaan Elektronik mağazasındayız. Burada birçok aksiyon kamerasına ait aparat bulunuyor. Birçok arkadaş da bana soruyor işte kaska kamerayı nasıl takarım, kaska kamerayı dik nasıl takarım veya gidona kamerayı nasıl takarım. Buradaki alacağımız aparatlarla, parçalarla birlikte hem kaska hem motosikletimizin çeşitli noktalarına aksiyon kameralarını veya telefonlarımızı takmak için yöntemleri sizlere gösteriyor olacağım. Şimdi ihtiyacımız olan parçaları buradan alalım. Öncelikle mesela GoPro Hero 8'e göre uyumlu housing var. Normalde bunların fiyatı orijinallerde çok pahalı, işte 2000 liralara kadar çıkabiliyor. Buradaki fiyatları da 400 TL'ymiş. Benim Hero 11'im var. Hero 11 için bir housing alacağım. Benim kamerama uyumlu housing de burada. Benimkine uyumlu housing de 450 TL'ymiş. Tabii fiyatlar düşecek az sonra. Nasıl düşeceğini de sizlere göstereceğim. Herkes düşürebilir fiyatları. Şöyle bakarak gidiyorum. Burada pivotlar var, işte bağlantı aparatları vesaire de var. Okan yakından gösterebilirsek. Mesela böyle bir zemin aparatı var. Bunun fiyatı da 15 TL'ymiş. İnternetten falan alınca bunlar çok yüksek fiyatlara geliyor. Şimdi bu zemin aparatından alacağım bir tane. İçinden zaten 3M bandı da çıkıyor. Burada vidalar var. İki çeşit vida var. Hem uzunu hem kısası. Farklı farklı kullanabiliyoruz. Bunlardan alacağım. Pivotlar var. Mesela bu 90 derecelik bir pivot. Bunu taktığımızda 90 derece döndürmüş olabiliyoruz. Aynısının bir de düz pivotu var. Bunu da kamerayı bazen açısı kurtarmıyor. Orada kullanıyoruz. Bu da düz pivot. Bundan da alacağız. Bunların fiyatı da 10 TL'ymiş. Şöyle uzun bir pivot var. İşte açı kurtarmadığında yine bu uzun pivotu kullanabiliyoruz. Bundan alacağız. Uzun pivotun bir de hem düzü hem 90 derecesi var. Yani farkını derseniz, şimdi bunun bağlantı aparatı buradan, bununki yandan. Bunları zaten detaylı göstereceğim nasıl kullanacağımızı. J-Hook var. Bunu ben kullanıyorum bayağı. Bayağı işlevsel bu. Bunun fiyatı da 24 TL'ymiş. Bundan aldık.
Bak bu mesela çok güzel bir şey. 360 derece dönebiliyor bu aparat. Zemin aparatına, az önce aldığımız şu zemin aparatına bunu takıyoruz. Şu yukarıdaki 360 derece dönebiliyor. Bunu da aldık. Alt tarafa indiğimde burada benim ihtiyacım olan bir şey yok ama neler var gösterelim. Mesela giriş soğutma delikli. İşte GoPro'ya bir mikrofon takıyorsanız, yani bir adaptör takıyorsanız oradaki boşluklu aparat burada var. Bunları normalde biz hep Çin'den alıyorduk ama Çin'den çok yüksek fiyatlara geliyor artık. Bak sarsıntı önleyici, titreşim önleyici bir aparat var. Da bundan da aldık. Şimdi en çok gelen sorulardan birine cevap verecek aksesuar aparatı göstereceğim. Kaska aksiyon kamerası nasıl takılır? Normalde şu aparatla takıyorduk. İşte bunu takabilmek için herhangi bir yapışkana vesaire ihtiyacımız yoktu. İpleri işte sıkıştırarak takıyorduk ama çok sağlıklı olmuyordu. Neden sağlıklı olmuyordu? İşte kamera böyle sağa sola oynuyordu. O yüzden KN Elektronik, KN Master markasıyla farklı bir aparat getirmiş. O aparatı sizlere hemen göstermek istiyorum açabilirsem. Böyle bir aparat. Bu aparat ne işe yarıyor derseniz bununla birlikte aksiyon kameralarını, telefonları kaskımıza rahat bir şekilde takabiliyoruz. Sağlam oluyor mu derseniz de ben iki tane de kamera taktım. Gayet sağlam. Hani bundan tutup bir kaskla beraber yürüyebiliyorum da. Şöyle bir bandı da var. Yedek bant olarak da göndermişler. Yedek bant da çıkıyor paket içerisinden. Böyle kaskımıza uygun şekilde takıyoruz. Onu nasıl taktığımızı da göstereceğim zaten sizlere. Gerekli ihtiyaçları alalım. Bundan da bir tane alacağım. Bunun isterseniz bir versiyonu daha var. Onu da sizlere göstereyim. Bu bizim aldığımızın fiyatı 200 TL. Bir versiyon daha var. Onun fiyatı da 250 TL. Bunda ekstra olarak bir telefon tutucu çıkıyor. Onu da göstereyim. Şöyle bir telefon tutucu çıkıyor. Bununla birlikte aynı aparat bu paketten de çıkıyor. Buna telefon tutucuyu takarak telefonumuzu da takabiliyoruz. Ama bize aksiyon kamerası için olan aparat yeterli. Sadece aksiyon kamerası için olan aparatı alacağız. Kaska takmayı bu şekilde çözdük. Peki motosikletin gidonuna kamera takmak istersek bunu nasıl çözüyoruz? Buna da güzel bir aparat getirmiş KN Elektronik, yine KN Master markasıyla. Onu da göstereyim sizlere. Evet, bahsettiğim gidon aparatı da bu aslında. Bu şöyle kolay bir şekilde ayarlanabiliyor. Bu mesela ayna bağlantılı olanı, burayı aynaya monte ederek kamerayı takabiliyoruz. Bunun aynısının bir de gidon bağlantılı olanı var. Onu da gösterelim. Evet, az önceki aynaya takılıyordu. Bu da direkt gidona takılabiliyor. Gidon içinde işte hem kalın gidonlar hem ince gidonlar için farklı farklı parçaları, aparatları geliyor. İçinden işte anahtarına varana kadar geliyor. Bununla da aksiyon kameralarımızı, telefonlarımızı gidona takabiliyoruz. Böyle bir aparatı da alabiliriz. Bunun fiyatı da 450 TL'ymiş. Şimdi kameralar değerli cihazlar biliyorsunuz. Ufak tefek de düşürmeler olabiliyor. Düştüğünde cihazı korumak için şöyle bir silikon kılıf var. Aslında bu telefon kılıfı gibi bir şey. Silikon böyle sizlere de göstereyim. Şöyle basit eğilip bükülebiliyor. Kamerayı bunun içine koyduğumuzda düştüğünde biraz daha hasarı önlemiş olabiliyoruz. Böyle çeşitli güzel aparatlar, aksesuarlar da var burada. Bayağı aparat var, bayağı aksesuar aparat var buradaki reyonla. Böyle bak bak benim bile başım döndü. Başka sizlere gösterebileceğim şöyle deniz altında kullanabileceğiniz filtreler var. Mesela sarı bir filtre var. Bunun fiyatı 25 TL'ymiş. İşte moru var. Farklı renklerde, kırmızısı var.
Filtreler de var. Yine lensin kapaklarını koruyabileceğimiz lens kapak koruyucuları var. Şimdi burada da ekran ve lens koruyucular var. Her kameraya uyumlu olarak da koymuşlar. İşte Hero 8, Hero 9, GoPro Max 360'a göre bile var. Mesela benim kameram Hero 12 olduğu için bunu alacağım. Bunun içinde hem lens koruyucusu hem ekranlara, ön arka ekranlara koruyucu çıkıyor. Hatta gösterebilirsek gösterelim. İçinden uygulamak için de kit de çıkıyor. Şöyle gösterebilirsem. Telefonların ekranında yaptığımız tamperli camlara benziyor aslında. Şöyle bir cam var. Bunları da kameralarımızın ekranlarına uygulayabiliyoruz. Bu da güzel olmuş gerçekten. Hani kamerayı koruyabileceğimiz, güvene alabileceğimiz her türlü aksesuar var burada. Bundan da alacağım bir tane çünkü GoPro'nun lensi vesaire hemen çizilebiliyor. Ekranı falan motorda kullanıyorken taş falan gelebilir. O yüzden ekranlarımızı da koruma altına almış olacağız bu ufak aparatla. Bunun fiyatı da 120 TL'ymiş. Şimdi şöyle hızlı hızlı göstereceğim artık. Şarj kabloları var işte Type-C, Lightning, iPhone'a göre uyumlu. Şöyle sadece yapıştırabileceğimiz 3M bantlar da var. 3 tane çıkıyormuş bunun içinden, 80 TL fiyatı varmış. Bunlardan aldık zaten. Alt reyona iniyorum. Burada güzel aparatlar var. Mesela işte şurada 3,5 milimetrelik girişe sahip ve 3,5 milimetrelik giriş çıkışa sahip bir aparat var. Bununla birlikte sağa sola çevirebiliriz. Tripoda takmak için farklı aparatlar var. Hem erkeğini hem dişisini alacağım. Bunları neden alıyorum? Şurada hemen aşağıda bir aparat vardı. Az önce gördüm. Ha, şurada. Bunun fiyatı da 40 TL'ymiş. Bu aslında karşılaştırma yapıyorken benim çok işime yarayacak. Bunları da kameraları takmak için aslında böyle aparatlara ihtiyacım olacak. Bunları da alacağım. Burada mesela elde böyle muşta gibi tutabileceğiniz bir aparat var. Onun yanında telefon tutucuları var işte. Aslında tripod telefon tutucuları var. Onun altında böyle gidona bağlayabileceğiniz bir aparat daha var ama bu çok sağlıklı değil. Plastik olduğu için kolayca kırılabilir. Onun yanında böyle J-Hook'un bağlantılı olanı var. Bu J-Hook'tan almıştık. Bu da bağlantılı olanı. Onun yanında şöyle yakaya mandallı tutturabileceğimiz bir aparat var. Hemen onun yanında da yine gidona takabileceğimiz bir aparat daha var. Bu reyonda böyle. Onun altına bakıyorum. Onun altında da yine farklı aparatlar var. En alta bakıyorum. Burada şöyle bir aparat var. Bununla araç içinde çekim yapanlar kullanır genelde. Benim buna ihtiyacım yok. Hatta şöyle bir tane daha vakumlu aparat var. Bu da bayağı sağlam bir şeye benziyor. Bunun yanında hemen omuz bandı var. Onun da yanında göğüs aparatı var. Farklı farklı aparatlar var. Yukarıya doğru çıktığımızda zaten çoğu şeye baktık. Ben ihtiyacım olanları aldım. Burada aslında ufak bir reyon gibi görünüyor ama çeşit çeşit her rafta ayrı bir aparat var. Yani GoPro ile aksiyon kameralarıyla ilgili ihtiyaç duyabileceğimiz her parça var. Ben de ihtiyaç duyduğum her parçayı aldım. Şimdi gideceğiz hem kaska hem motosikletin gidonuna kameraları nasıl takıyorum birlikte göreceğiz, birlikte takacağız.
Gerekli aparatları aldık. Fiyatları da zaten böyle 15 lira, 20 lira, 25 lira gerçekten uygun fiyatları var. Sizin de ihtiyacınız olan parçalar varsa buraya gelerek alabilirsiniz. Şöyle de bir şey ekleyelim. Motordayım 10 kupon kodunu da mağazada da internet sitesinde de kullanarak %10 indirim alabilirsiniz. Bu kodla birlikte yani 100 liralık bir ürün aldınız, 90 liraya gelecektir. Yani bir tane aparat bedavaya gelmiş olacaktır. Bu kodu da kullanabilirsiniz. Hem mağazada hem de internet sitesinde geçerli. Aynı ürünler internet sitesinde de bulunuyor. Ben de zaten aldıklarımın linklerini eklemeye çalışacağım ayrı ayrı. Şimdi arkadaşlar kameralar için birçok aparat ve aksesuar aldık. Bunları aslında depolaması, saklaması da biraz zor oluyor. Çünkü ufak parçalar olduğu için kolay kaybolabiliyor ve kameraları zaten taşıyorken bir çantayla birlikte taşımamız gerekiyor. Hero 12'de bir çantayla birlikte gelmiyor. O yüzden aslında bir taşıma çantasına da ihtiyacımız var. Kendi orijinal çantasının fiyatları da çok yüksek. Burada böyle boy boy çantalar bulunuyor. Özellikle bu karbon olanları ben çok beğeniyorum. İçinde de böyle bir silikon yapı var. Bunu keserek kameralarınızı ve aparatlarınızı rahat bir şekilde yerleştirebiliyorsunuz. Bu en küçük boyu, fiyatı 500 TL. Bunun bir orta boyu var. Bunun da fiyatı 550 TL. Bu daha mantıklı oluyor o yüzden orta boya her şeyi koyabiliyorsunuz. Ve en büyük boyu var. Bunu zaten yanınızda çok taşıyamazsınız ama evdeki işte aksesuarlarınızı vesaire de buna koyabilirsiniz. Ha, ben karbon istemiyorum, daha böyle şık görüntüye sahip bir şey istiyorum derseniz de bunlar da gayet güzel, basit. İçleri de böyle sünger. Bunları işte parçalı olarak çıkartıp buraya aksesuarları yerleştirebiliyorsunuz. Bunun fiyatı da 300 TL'ymiş. Şöyle ikisi de aynı boy aslında. Biri karbon, o yüzden biraz pahalı. Diğeri de normal tekstil olduğu için daha uygun fiyatlı geliyor. Yine tekstil olanlarda da boy boy ürünler mevcut. Bunlardan da almıştım zaten daha önce. Ben kullanıyorum. Gayet de memnunum. Hem kameralarımı hem aksesuarlarımı rahat bir şekilde depoluyorum diyebilirim. Şimdi bunları alalım gidelim. Kaskımıza ve motosikletimize çeşitli şekillerde kameramızı nasıl montajlıyoruz birlikte izleyelim arkadaşlar. Aldığımız kask çenesine takılabilen bu aparat için uygun yeri kask üzerinde tespit ediyorum. Yapışkanları takmadan kamerayı da takarak en uygun yeri buluyorum. Sonrasında aparatın çift taraflı bandını açarak uygun şekilde kaskıma yapıştırıyorum. Burada dikkat etmek gerek. Eğer biraz yamuk yaparsanız çekim açısında sıkıntı olabilir. Evet, kameramı da taktım. Her şey düzgün ve güzel görünüyor. Şimdi de dik görüntüler çekebilmek için aldığımız bağlantı aparatlarını kullanacağız. 90 derece bir kısa bir uzun aparat kamerayı dik takabilmemiz için yeterli olacak. 3 tane de vidaya ihtiyacımız var tabi. Bu şekilde kamerayı dik takarak da dik görüntüler çekebiliriz. Bu videoda kullandığımız tüm aparatlara ve çok daha fazlasına Kaan Elektronik mağazasından ulaşabilirsiniz. Ayrıca web sitelerini de açıklamalar kısmına ekliyorum. Oradan da ürünlere bakabilirsiniz. Kalın sağlıcakla.